Herkese merhabalar. Akademik Göçebe'ye hoş geldiniz. Bu haftaki videomda sizlere makale nasıl yazılır, konferans bildirisi nasıl yazılır, derleme makalesi nasıl yazılır, bu tür konularda bilgi vermeye çalışacağım. Tabii ki ben bu konularda uzman değilim, henüz daha bir doktora son sınıf öğrencisiyim ama şu ana kadar yazdığım bildirilerden, makalelerden yola çıkarak ve bunları yazarken hangi süreçlerden geçtiğimden yola çıkarak sizlere bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. O zaman hadi gelin videomuza başlayalım. Öncelikle makale nedir? Bununla başlayalım. Makale alanında uzman bir kişi tarafından yazılan ve bilgiye verme amacı güden, genelde dergilerde veya gazetelerde yayınlanan yazı türü. Bilimsel makale özgün bir çalışmanın sonuçlarını içeren ve e, giriş, yöntem, sonuç ve tartışma bölümlerine oluşan akademik bir yazım türüdür. Ve her yüksek lisans ve doktora öğrencisinin mutlaka bilimsel makale yayınlaması beklenir. Çünkü yapılan e, lisansüstü çalışmaların en büyük çıktısı yazılan makaleler, yapılan yayınlardır. O nedenle her yüksek lisans ve doktora öğrencisi için hem Türkiye'de hem yurt dışında bilimsel makale yayınlamak oldukça önemlidir. Ve bu bilimsel makalenin birden fazla çeşidi var. Bu çeşitler de genelde araştırma, deneysel makale, buraya notlarımı aldım, arada onlara bakacağım. Ee, araştırma, deneysel makale, vaka analizi, derleme makale gibi e, çeşitli türleri vardır. Benim burada size bahsedeceğim araştırma, e, deneysel makale nasıl yazılır, derleme makalesi nasıl yazılır ve konferans bildirisi nasıl yazılır? Ben bu konulardan bahsedeceğim bugün. Araştırma deneysel makale yazabilmek için, yazmak için öncelikle ilk yapmanız gereken şey makalenin amacını be- belirlemek. Siz bu makalede ne göstermek istiyorsunuz? Ne anlatmak istiyorsunuz? Sizin bu makalenizin amacı ne? Makalenizin sonucu neyi gösterecek? Makalenizin sonucu hangi soruyu cevaplayacak? Burada en önemli olan soru bu. Sizin probleminiz ne? Siz neyi çözmeye çalışıyorsunuz? Bu problemi makalenin içinde ve tabii kendi çalışmanızda da çok iyi bir şekilde açıklamanız gerekiyor. Problemi belirledikten sonra bu konuyla ilgili alan taraması yapmanız gerekiyor. Alan taramasında bununla ilgili daha önce hangi çalışmalar yapılmış? Bu problemi çözebilmek için neler yapılmış? Hangi yöntemler izlenmiş? Bunları bulmanız gerekiyor ve bu yöntemlerin başaramadığını bulmanız gerekiyor. Yani bu yöntemlerde daha önce yapılmış olan yöntemlerde ne eksik? Siz bu yöntemi, siz bu eksiklikleri nasıl tamamlayabilirsiniz? Buna bulabilmek için öncelikle sizin o alandaki boşlukları bulmanız gerekiyor. Bu boşlukları bulduktan sonra bunun için kendi çözümünüzü geliştiriyorsunuz. Bu zaten sadece makale yazmada değil, aynı zamanda sizin kendi çalışma konunuzu, tez konunuzu belirlemenizde de izlemeniz gereken en önemli adım. Siz hangi problemi çözmeye çalışıyorsunuz ve sizin bulduğunuz çözümün daha önce yapılmış olan çözümlerden farkı ne? En önde belirtmeniz gereken şey bu. Ve bunun, bundan yola çıkarak diyorsunuz ki benim şu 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 çalışmam Bu, bu, bu elde ettiğim değerlerden dolayı diğer çalışmalardan daha iyi durumdadır ve bu konuyu çözer. Bunu belirledikten sonra bununla alakalı olarak bunu hangi dergide yayınlayabilirsiniz ona bakmanız gerekiyor. Çünkü her derginin konusu her çalışmayı kabul etmiyor. Dergilerde konularına göre ayrılıyor. O yüzden sizin bu çalışmanızı ve e, çözmek istediğiniz problemi ve çözümünüzü karar verdikten sonra hangi dergide yayınlayacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Ve dergiyi bulduktan sonra bu derginin makale formatı ne? Nasıl yazmanız gerekiyor? İşte çift e, sütun mu olacak, tek sütun mu olacak, başlıklar ne şekilde yazılacak, sayfa uzunluğu ne kadar olacak, kelime sınırı var mı yok mu? Bunun gibi e, şeyleri, format özelliklerini derginin özelliklerinden bulmanız gerekiyor. Peki soruyu buldunuz. Bu alanda yapılan e, problemle ilgili yapılan daha önceki çözümleri incelediniz. Bu çözümlerin içinde hangi alanda eksiklik olduğunu da buldunuz. Ve bu eksiklikleri nasıl gidereceğinize dair bir çözüm de buldunuz. İşte bu çözüm sizin hipoteziniz. Siz bu probleme karşı bir hipotez geliştiriyorsunuz. Peki daha sonra ne yapmanız gerekiyor? Bu hipotez, hipotezinizi destekleyecek deneyler yapmanız gerekiyor. Ve bu deneylerin sonucunda hipotezinizi destekleyecek sonuçlar elde etmeniz gerekiyor. Peki deneyleri yaptınız, sonuçları da elde ettiniz. Sonuçlar da beklediğiniz gibi hipotezinizi destekliyor ve artık bunu yayınlamak istiyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Öncelikle e, dergi yayınınızda kullanacağınız resimleri ve tabloları hazırlamanız gerek. Bu resimler ve tablolar ne içerecek? Sizin yönteminizi belirtmeniz gerekiyor paper'da, yani e, makalede. Bu yöntemi belirtmek için de deney yaptığınız e, mekanizmanın fotoğraflarını vermeniz gerekiyor. Yani siz nasıl bir deney yapıyorsunuz? Bunu hem yazılı olarak açıklamanız gerek hem de fotoğraflarla göstermeniz gerek. Bu fotoğrafları hazırlıyorsunuz ve elde ettiğiniz sonuçlarla alakalı grafikler, tablolar hazırlıyorsunuz ve bunların hepsini bir araya getiriyorsunuz. Bu konuda en çok önerilen şeylerden biri bir tane PowerPoint sunumu hazırlamak. PowerPoint'in sunum, PowerPoint sunumunun ilk e, sayfasına hipotezinizi yazmak, sizin e, de makaleyi yayınlama amacınızı yazmak, arkasından da bu hipotezinizi destekleyen sonuçları sıralamak. Böylece bu size makalede izlemek istediğiniz yolu gösterecek. Aynı zamanda ne yayınlamak istediğinizi de gösterecek. Kafanızda bir toplu bir resim oluşacak ne yayınlamak istediğinizle alakalı. Bunu yaptıktan sonra normalde makalenin sırası giriş, yöntemler, sonuç, tartışma şeklinde ve referanslar şeklinde. Ama yazmaya kesinlikle girişten başlamayın. Çünkü sizin o alanda makalede en e, hakim olduğunuz konu sizin yönteminiz. Ne yaptığınızı en iyi siz biliyorsunuz. O yüzden yazma kısmına önce yöntem kısmından başlamanız gerekiyor. Yöntem kısmında Bu deneyleri nasıl yaptınız? Deney sistemini nasıl kurdunuz? Neden böyle kurdunuz? Bunu yapmanızdaki amaç neydi? Bunları tek tek açıklamanız gerekiyor ve ayrıntılı bilgi vermeniz gerekiyor yaptığınız deneyle alakalı. Hatta bu konuda hep şey derler, makalenizi okuyan biri gereken malzemeleri alıp bu deneyi tekrarlayabilmeli. O derece açık e, açık bilgiler vermeniz gerekiyor bu deneyiniz, deneyi yaptığınız sistemle alakalı olarak. Daha sonra e, metot kısmını bitirdikten sonra sonuçları ve bu sonuçlarla ilgili tartışmaları yazmanız gerekiyor. Sonuçlarınızı daha önce dediğim gibi grafik ve tablolar halinde e, daha önce hazırladıysanız direkt onları kopyala yapıştır olarak paper'ınıza koyabilirsiniz. Ve e, daha sonra tartışma kısmında bu sonuçların ne anlama geldiğini belirtmeniz gerekiyor. Bu sonuçlar iyi mi? İyi ise neden iyi? Neyi ispatlıyor? Sizin teorinizin doğru olduğunu nasıl ispatlıyor? Bunları yazmanız gerekiyor. Sonuçlar kötüyse neden kötü? Ne eksik kaldı? Sizin e, paper'ınızın eksik kalan noktaları neydi? Limitation e, deniyor bunlara. Sizin paper'ınızın limitation'ları neydi? Sizi doğru sonuç elde etmekten, e, sizin doğru sonuç elde edememenize neden olan so- sorunlar neydi? Bunları da paper'da belirtmeniz gerekiyor. Ve bunların hepsini tartışma kısmında açık açık konuşmanız gerekiyor. Sonuçlar neden iyi ama hangi konudan eksik? Bunların hepsini tek tek yazmanız gerekiyor e, sonuç ve tartışma kısmında. O yüzden önce metodu yazıyorsunuz, daha sonra arkasından sonuç ve tartışma kısmını yazıyorsunuz ve e, yazdığınız makalenin bel kemiği oluşmuş oluyor. Daha sonra bu yazdıklarınıza göre, yazdığınız metoda ve e, sonuç ve tartışma kısmına göre giriş kısmını oluşturuyorsunuz. Çünkü giriş kısmında problemi açıklamanız lazım. Ayrıntılı bir şekilde problemi açıklamanız lazım. Ve daha sonra sizin bu probleme nasıl bir çözüm ürettiğinizi açıklamanız lazım. Ve sizin çözümünüz de zaten sonuçlarınız ve tartışmada gizli. O yüzden sonuçlarınızdan ve bununla ilgili yazdığınız tartışmadan yola çıkarak giriş kısmında ya, e, bu problemi bu problemi çözecek çözümünüzü açıklıyorsunuz. Daha sonra da e, giriş kısmının küçük bir özeti olarak da özet kısmını yazabilirsiniz. Böylece paper yazımı tamamlanmış oluyor. Unutmamanız gereken en büyük nokta da referansları kaynak göstermek. Özellikle de giriş kısmında ve daha sonra e, bu alanda yapıyla ilgili yapılmış çalışmalar kısmında, background kısmında mutlaka kaynak göstermeniz gerek. Çünkü yazdığınız paper'da daha önce bu konuda yapılmış çalışmaları da göstermeniz lazım. Ve sizin e, çalışmanızın o çalışmalardan nasıl farklılaştığını göstermeniz lazım. O yüzden bu e, yaptığınız literatür taramasını paper'da yazmanız gerekiyor. Ve gösterdiğiniz her, e, aldığınız her bilimsel çalışma için de kaynak göstermeniz gerekiyor. Kaynak gösterme konusunda ben Mendeley kullanıyorum ve e, Mendeley'den çok memnunum bu konuda. Özellikle de Word'le çok uyumlu bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda LaTeX'le de e, çok uyumlu çalışıyor.
E, Mendeley'de Word'de yazdığınız zaman direkt e, bütün e, bulduğunuz o diğer daha önceki kaynakların hepsini Mendeley'e kaydediyorsunuz. Daha sonra Word'e geldiğinizde references ya da kaynaklar kısmına tıklıyorsunuz. Kaynakça kısmına. Orada e, kaynakça ekleye tıklayarak direkt e, şeyin içine, makalenizin içine kaynakçayı ekleyebiliyorsunuz. Ve otomatik bir şekilde sayılarını, yazılarını sizin için düzenliyor. Hangi tiz-, ta-, tip, e, kaynakça kullanacaksanız ona göre düzenliyor. Mendeley hakkında daha ayrıntılı, e, nasıl kullanıldığını gösteren de bir video, e, çekerim sizin için. Onu da eklerim, ona da, e, bakarsınız. Ve böylece, e, kaynakçaları da belirttikten sonra paper yazımınız tamamlanıyor. Daha sonra bütün paper yazdıktan sonra benim önerim baştan sona bir kere daha okumanız. Çünkü, e, bazen yazım yanlışları olabiliyor, düşük cümleler olabiliyor. Yazarken o an fark etmiyorsunuz. E, burada bir konu atlaması yapacağım ama benim tavsiyem, benim hocamın da bana hep tavsiyesi, makalenin başına oturduğunuzda aklınıza ne geliyorsa yazın. Hepsini yazın. Her şeyi ekleyin. Yöntemde de ekleyin, e, tartışmada da ekleyin, giriş kısmında da ekleyin, özette de ekleyin. Aklınıza ne geliyorsa. Yani, e, sayfa sınırını düşünmeden, karakter sınırını düşünmeden, kaç ne kadar yer tutacağını hiçbir şekilde düşünmeden aklınıza ne geliyorsa yazın. Daha sonra paper'ınızı tekrar okuduğunuzda zaten, e, atılması gereken kısımları fark edeceksiniz. Aa, bunu, bunu gereksiz yere yazmışım, işte bunu iki kere yazmışım, bunu bir daha yazmışım şeklinde. Onları gördüğünüzde teker teker onları, e, paper'ınızdan dışarı atıp gereken sayfa sınırına, gereken karakter sınırına ulaşabilirsiniz. O yüzden tekrar okumak çok önemli. Satır satır yazdığınız şeyleri tekrar okumanız gerekiyor. Ve ayrıca mutlaka hocanıza, danışmanınıza ve, e, güvendiğiniz okulda bir arkadaşınıza, bu doktor öğrencisi olabilir, master öğrencisi olabilir, postdoc olabilir, fark etmez. Birine, e, mutlaka paper'ı tekrar okutun. O da, e, sizin için, buna proofread deniyor. Sizin için, e, cümle yapılarını kontrol etsin, sizin yazdığınız yazıları kontrol etsin, anlaşılıp anlaşılmadığını kontrol etsin. Mesela benim yazdığım, e, paper'larda aldığım feedback'ten bir tanesi, burada ne demek istediğini anlayamadım, daha net bir şekilde yazar mısın şeklindeydi. O yazıyı ben değiştirdim, daha net bir şekilde, e, yazdım, anlaşılması daha kolay bir şekilde yazdım. Bunun gibi şeyler ya, çünkü siz konunuza çok hakim olduğunuz için, zaten o çalışmayı siz yaptığınız için siz ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Size göre bir satırlık bir açıklama yeterli hani bu konunun anlaşılması için. Ama bu konuyu sizin deneylerinizi, sizin yaptığınız çalışmaları hiç bilmeyen insanlar okuyacak. O yüzden onların da anlaması gerekiyor. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. O, onların seviyesine inebiliyor olmanız gerekiyor yazarken.
O yüzden mutlaka başkasına da okutun, konuyu hiç bilmeyen birine okutun, anlaşılabiliyor mu kontrol ettirin. Ondan sonra e, paper'ınızı yayına gönderin diye tavsiye ediyorum ben ve benim hocamın da e, tavsiyesi her zaman bu. Aynı zamanda eğer İngilizce yazıyorsanız bizim ana dilimiz İngilizce olmadığı için mutlaka hata yapıyoruz. Mutlaka smell Turkish olayı oluyor, çeviri hatası yaptığımız oluyor. O yüzden ana dili İngilizce olan birinin okumasında da çok büyük fayda var. Sizin yanlışlarınızı düzeltebilmesi açısından. Onu da, bunu da mutlaka tavsiye ederim. Peki, paper'ınızı yazdınız. Her şeyi hazır. Proofread yaptırdınız. Tamamen yayına hazır durumda şu an. Ne yapacaksınız ondan sonra? Derginizi zaten seçmiştiniz ilk e, paper'ı yazmaya başlarken. O derginin kurallarına göre e, submission sayfasına gidiyorsunuz. Türkçesini hatırlayamadım şu an. O derginin submission sayfasına gidiyorsunuz ve orada yazılan, e, belirtilen açıklamalara göre submit ediyorsunuz. Benim en son deneyimimi aktarayım ben size. Ben e, derginin submission sayfasına girdim. Orada benden P D F olarak derginin P D F versi-, e, makalemin P D F versiyonunu e, yüklememi istediler. Daha sonra e, benden muhtemel reviewer'ların isimlerini vermemi istediler. Kimin review etmesini e, istiyorum gibi. Bu noktada en dikkat etmeniz gereken şey, kesinlikle daha önce çalıştığınız insanların isimlerini veremiyorsunuz. Buna conflict of interest deniyor. Conflict olduğunuz insanların isimlerini, mesela hocanızın ismini veremezsiniz ki hocanız zaten çok büyük ihtimalle sizin co-author'unuz, yani diğer yazarı olacak makalenin. O yüzden onun ismini veremiyorsunuz. Okulda beraber çalıştığınız arkadaşlarınızın isimlerini veremiyorsunuz. Diğer hocalarınızın, sizin aynı okulda bulunan diğer hocalarınızın isimlerini veremiyorsunuz. E, staj yaptığınız yerdeki insanların isimlerini veremiyorsunuz. Yani sizinle o ya da bu şekilde ilişkisi olan bir insanın ismini reviewer olarak veremiyorsunuz dergiye. Kesinlikle bu kabul edilmiyor. Ama onun dışında o alanda çalışmalar yaptığını bildiğiniz, o konuyla ilgili bilgisi olduğunu bildiğiniz kişileri reviewer olarak, reviewer olarak, makaleyi değerlendirecek kişiler olarak oraya yazabilirsiniz. Tabii oraya yazdığınız kişilerin değerlendireceğinin hiçbir garantisi yok. Siz oraya sadece öneride bulunuyorsunuz. Dergi editörleri buna kendileri karar veriyor. Bu kişileri mi seçeceğiz yoksa seçmeyecek miyiz, biz kimi seçeceğiz diye. Onlar kendileri karar veriyor ve siz sonrasında kimin e, değerlendirdiğini kesinlikle bilmiyorsunuz. Blind e, review, yani yazara blind review. Onlar sizin isimlerinizi görüyorlar ama siz onların isimlerini kesinlikle göremiyorsunuz. Hatta bazı dergilerde double blind review, e, değerlendiren kişiler de sizin isminizi görmüyor. Tamamen isimsiz bir şekilde gönderiyorsunuz derginizi. Onlar da ona göre değerlendiriyorlar. Ne siz onları tanıyorsunuz ne onlar sizi tanıyorlar. Bazı dergilerde bu şekilde, bazı dergilerde single blind. Siz e, değerlendiren kişilerin kim olduklarını bilmiyorsunuz.
Daha sonra e, bunu bu şekilde yolluyorsunuz. E, bazı dergiler e, resimleri ayrı bir dosya olarak, figürleri, işte e, grafikleri, tabloları ayrı bir dosya olarak göndermenizi istiyor. Hangi e, kaçıncı olduğunu işte resim bir, resim iki şeklinde belirterek o şekilde göndermenizi istiyor. Kimileri metnin içinde kabul ediyor. Onu e, submit edeceğiniz dergiye göre e, ayarlamanız, düzenlemeniz gerekiyor. Bu şekilde gönderiyorsunuz ve e, review, değerlendirme süreci başlıyor. Bu değerlendirme süreci genelde bir buçuk iki ay, hatta daha uzun, bazen üç ay, dört ay e, oldu, bulduğu da oluyor. Bu süreçte sadece bekliyorsunuz. Hani bununla ilgili yapabileceğiniz bir şey yok. Sonrasında da karar geliyor. Bu karar e, direkt yayınlama şeklinde olabilir. Minor review dediğimiz çok küçük değişiklikler. Mesela işte tabloda atıyorum bir şeyi yanlış yazmışsınızdır. Bunu düzeltin. Ya da işte şu kısım eksik kalmış, bunu ekleyin. Ya da ne bileyim e, bu yazın işte resmin altındaki yazı yanlış olmuş, onu düzeltin tarzında böyle çok küçük değişiklikler yaptıktan sonra yayınlama şeklinde olabiliyor. Major review e, dediğimiz o, e, bir bölümü yeniden yazma ya da e, tamamen makalenin çeşidini değiştirerek yeniden yazma şeklinde olabiliyor ya da direkt red olabiliyor. Direkt e, red verebiliyorlar makalenize. Eğer review alırsanız e, bu review'lara göre, yani yapılan, yapılmış olan e, revision alırsanız, pardon, review değil. Eğer revision alırsanız, yani değiştirme alırsanız minor ya da major, yazılan e, size yazılan değerlendirmelere göre makaleniz üzerinde gereken değişiklikleri yapıyorsunuz. Size bunun için belli bir süre veriliyor. Bu süre içinde gereken bütün değişiklikleri yapıyorsunuz ve paper'ınızı tekrar submit ediyorsunuz. Eğer reject alırsanız, yani e, kabul edilmezse paper'ınız, bu durumda bazı e, dergiler üzerinde tekrar değişiklik yaptıktan sonra bir daha submit edebilirsiniz diyor. Bazıları da ki hani bu dergiyi artık tekrar submission yapmayın, kabul etmeyeceğiz diyor. Ona göre eğer e, tekrar submit etmenizi kabul ediyorlarsa makalenizi değiştirip tekrar e, submit edebilirsiniz. Veya eğer artık buraya submit etmeyin diyorsa başka dergi aramaya başlayabilirsiniz. Her durumda kabul de olsa, minor revision da alsa, major revision da alsa, reject de olsa, yani kabul edilmese de size mutlaka değerlendirme veriyorlar. Siz orada makalenizin eksiklerini, neleri yanlış yaptığınızı, neleri doğru yaptığınızı da aynı şekilde size önce bu makalenin şu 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 kısımları güçlü olmuş, doğru olmuş, güzel olmuş ama şu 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 kısımları da eksik olmuş şeklinde ayrıntılı bir review veriyorlar. Ayrıntılı bir değerlendirme yapıyorlar size ve siz de bu değerlendirmelere göre daha sonraki çalışmalarınızı ona göre e, yönlendirebiliyorsunuz. Makalenizi ona göre değiştirebiliyorsunuz ve eğer gerekiyorsa yeniden submit edebiliyorsunuz.
Peki konferans bildirisi ile e, dergi makalesi arasındaki, araştırma makalesi arasındaki fark ne? Konferans bildirisi bir konferansta, genelde yıllık olan e, bu konferanslarda konferansa sunulmak üzere e, submit edilmiş, yani e, gönderilmiş e, bildiriler. Bunlar genelde dört e, sayfa ya da sekiz sayfayla sınırlı oluyor. Sınırlı bir e, sayfa sayısına sahip olduğu için de sadece e, sizin ilk elde ettiğiniz sonuçları göstermeye yönelik oluyor genelde. Çalışmanız bitmediyse mesela ama ilk sonuçlarınızı elde ettiyseniz ve bu elde ettiğiniz sonuçlara güveniyorsanız, hani sizin hipotezinizi destekler düzeyde sonuçlar elde ettiyseniz o zaman konferanslara da e, gönderebiliyorsunuz. Dergileriniz, e, konferanslara da gönderebiliyorsunuz yazılarınızı. Ve e, konferanslarda kabul edildiğinde gidip orada on beş dakikalık sunum yapıyorsunuz. Sunumun sonunda e, soru cevap kısmı oluyor. Soru cevap kısmında de, e, sorularını soran insanlara tekrar bilgi veriyorsunuz. E, bazı konferanslarda full paper olarak kabul edilmiyor. Yani bu on beş dakikalık sunum için kabul edilmiyor ama poster sunumu olarak kabul ediliyor. Bu durumda poster hazırlıyorsunuz e, o paper'da yazdığınız bilgiler üzerinden ve e, gidip bu posterinizi sunuyorsunuz. Mesela kırk beş dakikalık bir poster sunumu süresi oluyor. Orada atıyorum otuz tane poster oluyor. İnsanlar dolaşıyor ve siz de posterinizin başında durup anlatıyorsunuz o kişilere posterinizde yazı, yazılı olan kısımları. Poster hazırlamakla alakalı ayrıca bir videoda yapabilirim. Çünkü onun da e, önemli detayları var. Bu videonun içinde kaybolmasın. Onun ayrı bir e, videosu olsun. Tekrar onu çekip sizinle e, paylaşırım poster nasıl hazırlanır e, şeklinde. Konferans bildirisi bu şekilde. Yani sizin e, dergi için yazdığınız makalenin daha kısaltılmış ve e, daha az sonuca sahip hali olarak düşünebilirsiniz. Genelde poster e, konferans e, sunumları daha çok e, network sağlamak için, insanlarla, o alanda çalışan insanlarla tanışmak için, çalışmanız hakkında geri bildirim alabilmek için ve e, bu konuyla alakalı insanlarla tartışabilmek için genelde kullanılıyor. E, ve bu yüzden e, konferanslara başvuru, yap- başvuru yapılıyor. Aslında dergi makaleleri konferans bildirilerine göre daha değerli ve daha uzun. Genelde onlarda sayfa limiti olmuyor. Olsa bile on beş yirmi sayfa e, sınırı olduğu için uzun uzun e, yazdığınız, yaptığınız çalışmadan bahsedip e, detaylı sonuçlarını koyup bununla ilgili e, bir sınır olmadan rahatça yazabiliyorsunuz bunu. <clears throat> Peki derleme makalesi nasıl yazılır? Aslında bu videoya onu da eklemek istiyordum, derleme makalesini, ama derleme makalesi aslında başlı başına bir konu ve gerçekten yazımı uzun süren bir süreç. Üzerin, üzerinde özenli bir çalışma yapılması gereken bir süreç. O yüzden onunla ilgili ayrı bir video çekmeye karar verdim. Orada ayrıntılı bir şekilde kendi yaptığım şeyleri de anlatarak size derleme makalesinin nasıl yazıldığıyla alakalı bilgi vereceğim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendi yaptığım çalışmalardan ve kendi süreçlerimden yola çıkarak bu konuda bilgilendirme yapmak istedim size. İnternetten de bu konuda çok fazla kaynak bulabilirsiniz. Hem Türkçe hem İngilizce olarak how to write a scientific paper veya makale nasıl yazılır şeklinde aratarak çok fazla kaynağa ulaşabilirsiniz bu konuda. Eğer sorularınız varsa, eksik kaldığım, belirtemediğim ya da yanlış söylediğim bir nokta varsa lütfen aşağıda yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı da unutmayın. Ayrıca başka video önerilerinizi de Instagram hesabımdan bekliyorum. Tekrar teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.